Allah'ım. Necma'nın söylediği bütün yerlere baktım. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Aa, affedersiniz. Ee, birini arıyorum. Yardım eder misiniz? Bu fotoğraftaki herhangi birini tanıyor musunuz? Babamın ailesinden herhangi birini bulabilirsem onu da kesinlikle bulurum. Umarım en azından birini tanırlar.
Canım, böyle nasıl tanıyalım? Bu fotoğraf çok bulanık.
Bunca yıl sonra böyle bulanık bir fotoğrafla kimi arıyorsun canım? Bu şekilde nasıl birini bulacaksın?
Burada da bir şey öğrenemedim. Ama bu sadece başlangıç. Umudumu asla kaybetmeyeceğim. Asla.
Tamam, hoşça kal Poja. Yarın görüşürüz.
Merhaba hanımefendi. Ben Deniz Adem. Size hemen seni seviyorum diyesim geliyor.
Oturup bir kahve içmek ister misin?
Hey, bir dur en azından.
Lütfen bırakın gideyim.
Bu ne güzellik böyle. İnsanın içini yakıyorsun. Gözleri de çok güzel. Hanımefendi gerçekten çok tatlısınız.
Vay canına. Sanırım şiir dinletisi var. Harika. Ben de bir şeyler söylemek istiyorum. Gelin gelin. Herkes gelsin. Şiir dinletisi var. Buyurun lütfen. Herkes gelsin. Şöyle başlıyor. Güzel şapkanızda beyniniz kilitlenmiş. Kalbiniz zaten bitlenmiş. Şimdi de yüzünüz pislenmiş.
Çok tatlısın. <laughs> Güzel şapkanızda.
Şapkanızda.
Oo, kalbiniz zaten bitlenmiş.
Oo, kalbiniz zaten bitlenmiş. Oo.
Oo.
Selamünaleyküm anne.
Aleykümselam. Bugün erken mi döndün?
Evet anne, işim bitince erken geleyim dedim. Necma nerede?
Okulu bitmiştir, yolda olmalı, gelir birazdan.
Güzel şapkanızda.
Güzel şapkanızda. Oo.
Oo, kalbiniz zaten bitlenmiş.
Kalbiniz zaten bitlenmiş. Oo.
Oo. Ha, selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Ne oldu size? Çok mutlu görünüyorsunuz.
<laughs> Anne, okulda birkaç kaba çocuk vardı. Zoya ile bana sarkıntılık ediyorlardı.
Bunda gülecek ne var?
Önce bütün hikayeyi bir dinle. İşin eğlenceli kısmı şu ki, onlara öyle bir ders verdim ki bütün okulun önünde rezil oldular resmen. <laughs>
Necma, yarından itibaren okula ben de geleceğim.
Neden okula gideceksin? Sen de mi okula girmek istiyorsun? Ama bütün gün Necma ile kalamazsın. Sonuçta kızlar kendilerini koruyabilirler, anladın mı? Neden hep kızların güçsüz olduğunu düşünüyorsun sen?
Hayır.
Seninle tartışmak istemiyorum. Ben kardeşimle konuşuyorum. Necma, bana o çocukların hepsinin ismini ver.
Ee, isimlerini bilmiyorum.
Sonuçta onlara yaptığımdan sonra Necma'yı unutacaklar ve bir daha kimseye asılmayacaklar. Neden endişeleniyorsun ki? Bir daha Necma'ya bir şey demeyecekler dedim, öyle değil mi? Bir daha Necma'nın başına dert olurlarsa onlara öyle bir karate yaparım ki yerden bile kalkamazlar. Aa, teyze sen bilmezsin ama elim ağırdır. Bazen selam verirken kendimi bayıltıyorum. <laughs> Bakın göstereyim mi? Aa, ah!
<laughs> Ee, bence siz bayağı yorulmuşsunuzdur, öyle değil mi? Hadi gidin dinlenin. Sonra konuşuruz. Daha sonra. Değil mi?
Ya, tamam.
Hmm, ben temizlerim.
Anne, Necma Zoya'dan kötü etkileniyor.
Asaf, bunu nasıl söylersin? Bugün Zoya'nın Necma'ya nasıl yardım ettiğini gördün. Hem sen abisisin. Endişelenmen normal. Ama Necma böyle durumlarla nasıl başa çıkacağını öğrenmiş oldu.
Haklısın anne ama o bir kız.
Bak Asaf, sen kabul et veya etme. Ama Zoya iyi bir kız. Neden sürekli onun peşindesin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.